Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bendeki kayıtları söyleyeyim. Basın mensupları, tabii ülkemizde iklim değişikliği nedeniyle büyük bir afet yaşıyoruz. Afetin başladığı günden itibaren oda başkanlarımız, ilçe tarım müdürlerimiz, il tarım müdürlerimizle birlikte sahada yaptıkları tespitleri Türkiye Ziraat Odaları Birliği ile paylaştılar. Ve bu paylaşım sonucu gördük ki Türkiye'de birçok vilayette, birçok ürünümüzde, özellikle meyve ve sebze üretimimizde çok ciddi bir sıkıntı var. Tabii iklim değişikliği bütün sektörleri vuruyor ama en başta tarım sektöründe bir felaket haline geldi. Bunu üzülerek ifade ediyorum. Ve mevsim kaymaları da bundan sonra da devam edecek. Yani bazı afetleri bundan sonra da yaşamamız mümkün görünüyor. Şimdi Ocak ayına geldiğimizde tabii Ocak ayında biz yağış bekledik biliyorsunuz. Ocak ayı kurak geçti. Şubat ayına geldik, yağış bekledik. Şubat ayı kurak geçti. Şubat ayında yalnız bir don olayı yaşadık. Çukurova bölgesinde narenciye maalesef meyvesi perişan oldu gitti. Yani narenciye tamamen yandı. Mart ayında yağış bekledik. Mart ayında beklediğimiz yağışları alamadık. Nisan ayını dört gözle bekledik. Çünkü özellikle Nisan ayında gelecek olan yağışlar hububat üretimi için de çok önemliydi. Yeraltı sularının beslenmesi ve barajdaki su seviyelerinin artması açısından da çok önemliydi. Tabii Nisan başında gelen yağışlar işin doğrusu bizi mutlu etti. Özellikle hububat üretimi açısından mutlu etti. Ama beklemediğimiz bir olayla karşılaştık. Kar yağdı ve arkasından da 10 Nisan'dan itibaren 3 gün arka arkaya don yaptı. Şimdi tabii doğal afetlerin sayısı artıyor. Yani sayı 10 sene evvel 500'dü, bugün 1257'ye geldi. Yani 2024 rakamını veriyorum, 1250'yi buldu ve 2025 yılında da artarak devam ediyor. Fakat burada önemli olan şu: bir taraftan doğal afet sayısı artıyor ama bir taraftan da şiddeti artıyor. Problem burada. Son 30 yıldır görmediğimiz ısı değerlerini gördü Türkiye. Eksi 15'lere vurdu bu 3 gün içerisinde. Eksi 20'leri gördük. Dolayısıyla yani uç noktada don olayını yaşadık ve hiçbir ürün buna dayanamadı. İşte bölgelerde gördüğümüz Hadise bu. Yani birçok üründe %100'e yakın oranda maalesef zarar var. Şimdi bugün tabii Karaman, Konya, Niğde'de sahada maalesef çok iyi şeyler görmedik. Ürünlerin önemli bir kısmının yandığını gördük. Tabii buraya geldik. Burada da tabii başkanlarımızdan aldığımız bilgiler var ama tabii sahada da gördüğümüz kadarıyla özellikle ceviz bahçelerinde çok ciddi bir don olayı var. Ciddi bir yanma var. Onun dışında kirazınızda, vişnenizde, tabii vişne ürününde, üzüm bağlarında, elmada da %90 civarında aldığımız bilgilere göre don olayı, don zararı görünüyor. Bu rakamlar tabii ciddi rakamlar. Ve afetin ne kadar büyük olduğunu göstermesi bakımından da fevkalade önem arz ediyor. Şimdi tabii özellikle üreticilerimizin böyle bir büyük afet karşısında hem biz örgütlerden hem de devletimizden bir takım talepleri ve istekleri var. Ve bu afetler bize şunu bir kez daha gösterdi. Tarsim çok önemli bir kuruluş ve Tarsim'i ne kadar geliştirebilirsek sahada o kadar üreticinin zararlarını tazmin ederiz. Bugün alanlarımızın 5'te biri Tarsim'de, üreticilerimizin 3'te biri Tarsim'de. Bu yeterli değil. Bunu artırmamız lazım. Bugün bu üreticilerimiz Tarsim'de olmuş olsaydı zararlarını tazmin edecek. Ama üreticilerimizin de ve hatta Tarsim'in de daha geniş alanlarda yayılabilmesi, daha fazla üretici kitlesine hitap etmesi için de üreticilerimizin Tarsim'le alakalı taleplerinin yerine getirilmesi, şikayetlerinin dikkate alınması da fevkalade önemli. Bunların başında Tarsim'in bazı elemanlarının tecrübesiz olduğu ifade ediliyor. Bunu tabii Tarsim'le paylaşıyoruz. Ayrıca bütün üreticilerimiz Türkiye'de Tarsim tespit yaparken hakkaniyetli olmalı, hassas olmalı, adil olmalı ve üreticiyi korumalı diyorlar. Tabii bunu da Tarsim'de paylaşıyoruz. Yani üreticinin Tarsim'den soğumaması için, Tarsim'e sıcak bakması için muhakkak surette üreticilerimizin bu şikayetlerinin dikkate alınması önem kazanıyor, önem arz ediyor. Tarsim'i ne kadar geliştirirsek bu doğal afetlerden zarar gören üreticilerimizin zararını o kadar tazmin ederiz. Şimdi tabii bu olaylar belli ki devam edecek. Çünkü mevsim kaymaları net bir şekilde görünüyor. Yani eskiden bir laf vardı, bilir misiniz? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek arttırır. Şimdi bu söz anlamını yitirdi. Bu söz bizim yeni nesle, gençlere bırakacağımız bir söz olmaktan bu Nisan yağışlarıyla beraber Kalktı orta yerden. Yani bu sözü artık Mart için kullanma şansımız kalmadı. İlkbahar ayında bakın çok enteresan kışı yaşadık. Kışın neyi yaşadık? Sonbaharı yaşadık. Sonbaharda neyi yaşadık? Yazı yaşadık. Demek ki bu mevsim kaymaları belli ki devam edecek ve zaman zaman da bazı üretim alanlarına zarar verecek. Şimdi ve bir tabii her şeye rağmen, bu yağışlara rağmen Türkiye'de kuraklık halen devam ediyor. Ben geçtiğimiz günlerde de bir açıklama yaptım. 2030 yılından sonra Türkiye su fakiri bir ülke olacak. Yani kişi başı düşen su miktarı 1000 metreküpün altına düşecek. Bunun da tedbirlerini şimdiden almamız lazım. Çünkü Allah muhafaza burada bir doğal afet. Bazı bitkisel ürünlerimizden vazgeçmek zorunda kalacağız. Sulamaya açamadığımız alanlarda üretim yapamaz hale geleceğiz. Dolayısıyla sulama kanallarının bitirilmesi, bakın bu fevkalade önemli. Sulama oranının artırılması, sulama randımanının artırılması bu süreçte fevkalade önem kazanıyor. Şimdi çiftçilerimizin Tarsim'in dışında bir takım beklentileri de var. Nedir bunlar? İşte Tarım Bakanlığımız bir çalışma yaptı. Bunu da olumlu karşılıyoruz. Bunu da buradan ifade edeyim. Tarım Bakanlığı maliyetlerle alakalı bir çalışma yapıyor. Üretici maliyetlerinin üreticiye ödenmesini düşünüyorlar. Tabii biz de buradan kendilerinden şu beklentimizi ifade edelim. Bu tespitleri bir an evvel hızlı bir şekilde yapın. Üreticimizin nakde ihtiyacı var. Gecikmeden bu parayı ödeyin. Bugünlerde nakde ihtiyacımız var. Ama bu tespitleri geç bırakırsanız ve bununla alakalı kaynakları da çok erken bir şekilde üreticimize intikal ettiremezseniz bunun bir anlamı kalmaz. Bunu buradan açıkça ifade edelim. Bunun dışında üreticilerimiz bu sene para kazanamayacağı için, ki para kazanamayacaklar öyle görünüyor, bankalara olan borçları konusunda bir endişe içerisindeler. Yani üreticilerimizin bankalara olan borçlarının yapılandırılması fevkalade önem arz ediyor. Şimdi bakın ben meyvelere baktığımda aşağı yukarı 10-12 vilayeti bitirdim. Dallarda kuruma var. Bazı ağaçların gövdelerinde inanın bana kuruma var. Bu şu demek. Eğer bakımı bu ağaçların, bu bahçelerin bakımı iyi yapılmazsa bu ağaçlar önümüzdeki yılda yeterli meyve tutumu yapmayacak demektir. Yani bu ağaçlardan yeterli meyve alamayacağız demektir. Dolayısıyla borç yapılandırmasını yaparken bunun da dikkate alınması lazım. Bir de üreticilerimizin bizden bir talebi daha var. Bizim acil paraya ihtiyacımız var. Bankalar Senin borcun var, biz sana kredi açamıyoruz dememeli. Yani şu an bankalar mağdur olan bu üreticilerimize taze kredi, yeni kredi, düşük faizli kredi açmalı. Üreticilerimizin yani bütün bölgelerde bu ciddi bir talep olarak önümüze geliyor. Ben de hak veriyorum, doğru. Bugün için gerçekten paraya ihtiyaçları var. Bir de üreticilerimizin sahada bizden birkaç talebi daha var. Onu da ifade edeyim. Demin söyledim, kuraklık gibi bir tehdit bizi bekliyor. Tabii sulama ücretleri çok arttı ve çiftçimizin sulama ihtiyacı da arttı. Bundan sonra daha çok suyla tabii bitkileri buluşturması gerekecek ve bu da sulama maliyetlerini artıracak. Sulama ücretleri yüksek, daha önce olduğu gibi ücretlerine talep ediyorlar. Bir diğer konu, üreticilerimize asgari ücret arttıkça artan sosyal güvenlik primleri çok ağır gelmeye başladı. Bunu nereden anlıyoruz? Sosyal Güvenlik Kurumu'nda kayıtlı olan çiftçi sayısı 500 binin altına düştü. Yani primler yükseldikçe ödeme kabiliyetini çiftçimiz kaybediyor. Ve odalara geliyor, muafiyet belgesi alıyor, Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödemekten imtina ediyor, vazgeçiyor. Sağlık hizmeti alıyor ama sosyal güvencesini kaybediyor. Emekli olma şansını kaybediyor. Dolayısıyla sosyal güvenlik priminin hazineden bir miktar daha destek yapılarak desteklenmesi bu süreçte fevkalade önemli. Bir de ayrıca bakın, tarımda gençlerimiz kalmadı. Kimle yapacağız bu? Bu işi kimle yapacağız? Tarımda gençleri tutamazsanız ülkenin gıda güvenliğini sağlayamazsınız. Net söylüyorum. Şimdi gençlerimize ben bir pozitif ayrımcılık istiyorum. Diyorum ki gençlerimizin sosyal güvenlik primlerini ödeyelim. Onların köyde kalması için bu bir gerekçe olabilir. Yani çiftçimiz benim devlet tarafından sosyal güvenlik primi ödeniyor. Ben bunun için köyde kalayım diyebilir. Aksi takdirde bakın gittikleri yerde bunlar asgari ücretle çalışıyorlar. Yani büyük paralara da bir yerlere falan gittikleri yok. Asgari ücretle çalışıyorlar. Bu primlere bir pozitif ayrımcılık yapılarak bu primlerin ödenmesi halinde gençlerimizi köylerde tutabiliriz. Şimdi bu ve benzer tabii sorunları, çok farklı sorunlarınız da var. Biz ilgili bakanlarımızla görüşeceğiz. Zaten bir kısmını görüştük, bir kısmını da görüşmeye devam edeceğiz. Bu sorunların çözümüne katkı sağlayacağız inşallah. Ama burada şunu söyleyeyim. Artık tarım bir milli güvenlik meselesi haline gelmiştir.
Yelkenleri tarıma çevirmek lazım. Tarım sektörüne pozitif ayrımcılık yapmamız lazım ve tarım sektöründe çalışan insanların tarlada kalmasını sağlamamız lazım. Yani üretimde kalmalarını sağlamamız lazım. Bu hem ülkenin gıda güvenliğini sağlama açısından önemli, hem de bakın bu insanlara da bir yaşam hakkı tanımamız lazım. Bu insanların yaşamını devam ettirmesi lazım. Masrafları var, borçları var, çoluk çocukları okuyor. Bunların ihtiyaçlarını yaşam mücadelesine katkı sağlayarak ihtiyaçlarını gidermemiz lazım. Bu bakımdan yelkenlerin tarım sektörüne çevrilmesi ve tarım sektörüne pozitif ayrımcılık yapılmasını istiyoruz. İnşallah bu mücadelemizde sonuç alırız. Ben Allah böyle bir afeti tabii tekrar yaşatmasın, tekrar göstermesin. Tüm çiftçilerimize.